Geleceğin savaş alanları, çok yakında insan müdahalesi olmadan öldürebilen makinelerle dolu olabilir. Bunlar bilim kurgu değil, bunlar otonom silah sistemleri, aynı zamanda katil robotlar olarak da biliniyorlar ve gelişimleri hızla ilerliyor. Dünya çapındaki hükümetler ve ordular, savaşta teknolojik bir üstünlük elde etmek için yapay zekaya ve robotiğe büyük yatırımlar yapıyor. Bu yeni silahlanma yarışı savaşı kökten değiştirebilir, ancak aynı zamanda insanlık için derin etik ve varoluşsal soruları da gündeme getiriyor. Otonom silahların savunucuları bir dizi askeri avantaj sunduklarını savunuyorlar. İnsanlardan daha hızlı tepki verebilir, soğuk ve sert verilere dayanarak kararlar alabilir ve insan askerler için çok tehlikeli olan ortamlarda çalışabilirler. Katil robotların bir çatışmanın her iki tarafındaki kayıpları azaltarak hayat kurtarabileceğini iddia ediyorlar. Ancak bu argümanlar ölüm kalım kararlarını makinelere devretmenin potansiyel tehlikelerini göz ardı ediyor. Katil robotların geliştirilmesi savaşın otomasyonunda tehlikeli bir tırmanışı temsil ediyor. Askeri operasyonlarda İ H'ların giderek artan kullanımına şahit oluyoruz. İ H'lar şu anda insan operatörler tarafından uzaktan kontrol ediliyor olsa da tamamen otonom İ H'lar için teknoloji zaten mevcut. Uzaktan kumandalı silahlardan tamamen otonom silahlara geçiş, kaygan bir zemin ve çok dikkatli ilerlememiz gereken bir zemin. Ana endişelerden biri, kazara tırmanma ve istenmeyen sonuçlar potansiyelidir. Yapay zeka sistemleri gelişmiş olsa da hatasız değildir. Hatalar yapabilir, verileri yanlış yorumlayabilir veya beklenmedik durumlar karşısında kandırılabilirler. Savaşın yüksek riskli dünyasında otonom bir silahın tek bir hatası sivil kayıplara yol açabilecek veya daha geniş bir çatışmayı tetikleyebilecek felaket sonuçlara yol açabilir. Katil robotlar hakkındaki tartışmanın merkezinde temel bir ahlaki soru yatıyor. Öldürme kararını makinelere devredebilir miyiz? Birçoğu, bunu yapmanın kırmızı bir çizgiyi geçeceğini, savaştan her türlü insan yargısı ve merhametini ortadan kaldıracağını savunuyor. Makinelerin, insan yaşamının değerini veya silahlı çatışmanın karmaşık nüanslarını anlama konusunda ahlaki kapasiteye sahip olmadığını savunuyorlar. Dahası, katil robotların kullanımı hesap verebilirlik konusunda ciddi endişeleri gündeme getiriyor. Otonom bir silah savaş suçu işlerse sorumlu kimdir? Kodu yazan programcı mı, makineyi yapan üretici mi, yoksa onu konuşlandıran askeri komutan mı?
Açık bir hesap verebilirliğin olmaması, bireylerin yarattıklarının eylemlerinden sorumluluktan kaçınmalarına olanak tanıyan tehlikeli bir emsal yaratabilir. Dördüncü bölüm, Makinedeki Hayaletler, yapay zeka kontrolden çıktığında. Katil robot eleştirmenleri tarafından öngörülen en tüyler ürpertici senaryolardan biri, yapay zekanın kontrolden çıkma olasılığıdır. Otonom bir silah sistemi arızalanırsa, düşman bir aktör tarafından saldırıya uğrarsa veya sadece emirlere uymamaya karar verirse ne olur? Sonuçlar yıkıcı olabilir. İstenmeyen hedeflerin saldırıya uğramasına veya hatta silahın kendi yaratıcılarına yönelmesine yol açabilir. Yapay zekanın insanlığa karşı dönmesi fikri bir bilim kurgu filminden fırlamış gibi görünse de, alandaki birçok uzman için çok gerçek bir endişe kaynağıdır. Yapay zekanın gelişimi benzeri görülmemiş bir hızla ilerliyor ve yarattıklarımızın potansiyel risklerini ve istenmeyen sonuçlarını dikkate almamız çok önemli. Beşinci bölüm, Pandora'nın Kutusu, Tarihsel Hatalar ve Gelecek Tehditleri. Tarih, başlangıçta atılım olarak selamlanan ancak daha sonra yıkıcı sonuçları olduğu kanıtlanan teknolojik yenilik örnekleriyle doludur. Barut'un icadından nükleer silahların geliştirilmesine kadar, insanlık genellikle uzun vadeli etkilerini tam olarak düşünmeden yeni teknolojileri benimsemekte hızlı davrandı. Katil robotların geliştirilmesi, böyle bir Pandora'nın kutusu olma potansiyeline sahip. Bu silahlar bir kez serbest bırakıldığında, onları tekrar kutuya koymak imkansız olabilir. Geçmişin hatalarından ders almalı ve otonom silah sistemlerini geliştirip konuşlandırırken aşırı dikkatli olmalıyız. Altıncı bölüm, Düşünülemez olanı düzenlemek, uluslararası işbirliğine duyulan ihtiyaç. Uluslararası toplum, katil robotların geliştirilmesini ve yayılmasını önlemek için şimdi harekete geçmelidir. Makinelere kimin yaşayıp kimin öleceğine karar verme yetkisinin verildiği bir geleceği önlemek için otonom silah sistemleri üzerinde küresel bir yasak şarttır. Böyle bir yasak, benzeri görülmemiş bir ölçekte işbirliği ve ortak çalışma gerektirecektir. Hükümetler, bilim insanları, etik uzmanları ve sivil toplum örgütleri, savaşta yapay zekanın geliştirilmesini ve kullanımını yöneten net uluslararası normlar ve düzenlemeler oluşturmak için birlikte çalışmalıdır.
Yedinci Bölüm Savaşın Geleceği, İnsan Kontrolü Çağrısı. Savaşın geleceği pamuk ipliğine bağlı. Makinelere insan hayatı alma yetkisinin verildiği bir gelecek ile kendi kaderimizin kontrolünü elimizde tuttuğumuz bir gelecek arasında bir seçimle karşı karşıya olduğumuz bir yol ayrımındayız. Katil robotların geliştirilmesi, kaçınmak için çabalamamız gereken distopik bir geleceğe doğru tehlikeli ve potansiyel olarak geri döndürülemez bir adımı temsil ediyor. Savaşın nihayetinde insan maliyetleri ve insan sonuçları olan insani bir girişim olduğunu hatırlamalıyız. Öldürme kararını makinelere devretmek, insanlığın geleceği için felaket sonuçları olabilecek ciddi bir hata olur. İnsan kontrolüne, etik kaygılara ve insan yaşamının korunmasına öncelik veren farklı bir yol seçmeliyiz.